İstifalarla devam edeceğiz. İş dünyasından bir kez daha siyaset arenasına geçeceğiz. AK Parti İzmir İl Teşkilatı'nda değişimin ilk adımı bugün atıldı. Geçtiğimiz hafta istifası istenen İl Başkanı Ömer Cihat Akay bu sabah altmış istifa dilekçesiyle birlikte genel merkeze gitti. Genel merkez ise yeni başkanın belirlenmesi için çalışma başlattı.
Tabii büyüklerimizin takdiri, bizim milletvekili.
AK Parti İl Başkanı Ömer Cihat Akay dün akşam saatlerinde yönetimle bir araya gelip istifaları topladı. Sabah saatlerinde Ankara'ya giderek istifaları genel merkeze teslim eden Akay, yarın düzenleyeceği toplantıyla süreç hakkında bilgilendirme yapacak. Genel merkez ise yeni bir yönetimin belirlenmesi için düğmeye bastı. Yeni başkanın kim olacağı konusunda İzmir milletvekillerinin, ilçe başkanlarının, teşkilatın önde gelen isimlerinin ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarının fikirleri sorulacak. Bu görüşler doğrultusunda istenen özgeçmişler genel merkeze götürülecek. Aralarından eleme yapılarak sayısı üçe düşürülen adaylar doğrudan Recep Tayyip Erdoğan'ın önüne gelecek. Genel Başkan İzmir'in genelinden alınan görüşler ışığında ismi belirledikten sonra yeni il başkanını genel merkeze çağırıp görevi tebliğ edecek. Kulislerde il başkanlığı için Bülent Delican, Cemal Öztürk, Bekir Pakdemirli, Yıldırım Ulupınar gibi farklı isimler telaffuz ediliyor.
Aslında seçimden sonra böyle bir şeyin olacağı siyasi kulislerde konuşulmaya başlanmıştı. Peki bu resmi nasıl okumak gerekiyor? O istifaları istenilen kişilerden bir tanesine soralım. Kendisinin ismi aynı zamanda il başkanlığı için de geçiyor. Bekir Pakdemirli stüdyomuzda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim ee, sizlere de, siyasi yaşantınızda da.
Size ve seyircilerimize iyi akşamlar olsun.
Ee, sizinle hep ekonomiyi konuşuyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, bu kez siyaseti konuşacağız.
Evet, evet.
Ee, Bu istifaların istenmesini e, siyasi kulisler şunu konuşuyor aslında. Bu AK Parti'nin İzmir'i başarısız gördüğü anlamına mı gelmeli, yoksa bu da siyasi bir rotasyondur? Yani bir bayrak yarışıdır, bir değişim isteniyor. Böyle mi okumak gerekiyor? Siz nasıl okudunuz? Ki istifanız istendi, siz de verdiniz.
E, e tabii öyle okumak lazım diye düşünüyorum. Ben öncelikle tabii e, çok fazla bu dönemde basına da konuşmuyorum, televizyonlara da çıkmıyorum ama burası belki benim yüzün veya iki yüzün üzerinde program yaptığım bir e, televizyon kanalı olduğu için a- aileden bir parçasınız diye e, çağırdınız.
Evet. Artık aileden bir parçasınız sizler. Evet.
E, ben de tabii e, şahsi fikirlerimi burada e, açıkça e, sizlere ve seyircilerimize aktarmak istedim işin açıkçası.
Teşekkür ederiz. Hı hı.
E, tabii istifalar istendi. Böyle bir süreç bekleniyordu işin açıkçası ama e, Cumhurbaşkanlığı ben de açıkçası bekliyordum.
Siz de bekliyor muydunuz?
Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrasında olabilir diye düşünüyordum ama e, teşkilatımızın, genel merkez teşkilatımızın takdiridir.
Hı hı.
Daha hızlı oldu ve e, başta Sayın İl Başkanımızın ve yönetimin istifaları istendi.
Hı hı.
Ben de pazartesi günü il merkezimize giderek e, imzalarımızı tazeledik.
Hı hı.
E, bunu şöyle görmek lazım.
Burası kimsenin şirketi değil.
Evet.
Kimsenin partisi değil. Ee, burası halkın, milletin ve Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti'ye yüzde elli oy veren insanların partisi. Buradaki mevkilerin hepsi geçici. Ee, ben il başkan yardımcılığı görevimi yapmaktan dolayı şeref duyuyorum, onur duyuyorum. Ee, ama bir şekilde birilerinde e, bu bayrak yarışına, bu bayrağı teslim alıp bir şekilde yürüyor olmaları lazım. Ee, bunu bir rotasyon olarak görmek lazım. Görev değişimi olarak görmek lazım. Tazelenme olarak görmek lazım. Çünkü Sayın Başkanımız üç buçuk dört yıla yakın görev yapıyordu. Ben iki yıl aşağı yukarı il başkan yardımcılığı yaptım. Belli bir süreden sonra belki motivasyon da düşebilir. Ee, yeni taze kanlar e, gelebilir, parti yönetebilir. Analar neler doğuruyor.
Siyasette e, siyasette şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz.
O yüzden e, çok da şey yapmamak lazım.
Ee, AK Parti ile birlikte belki de siyaset sahnesinde bugüne kadar çok alışık olunmadık şeyler yaşandı. Örneğin e, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan e, bir milletvekili adayını diğer dönem göstermediği zaman o milletvekili adayının küsmediği görüldü. Yine il başkanlığı adaylıkları ortaya çıktığı zaman üç dört kişi aday oldu ama temayül yoklamalarından sonra genel merkeze gidildiğinde tek bir adayın etrafında birleşildiği görüldü. Aslında bunlar siyaseten çok az rastlanılan şeylerdi. AK Parti ile birlikte bunlara biraz da alışmaya başladık. Hani küskünlüğün çok fazla olmadığını gördük. Ee, belki de e, siz olacaksınız il başkanı. İsminiz geçiyor siyasi kulislerde. Öncelikle böyle bir şeyi ister misiniz? E, il başkanı olmazsanız yine il başkan yardımcılığında olduğu gibi çalışmaya devam eder misiniz partiniz için?
Şimdi e, tabii ki ben iki bin on bir seçimlerinde milletvekili adayıydım ve İzmir'de yaklaşık on üç bin oy ama karşı partiden oy aldığın zaman altı bin beş yüz oyla e, seçimi kaybettim.
Evet.
Ve o günden sonra ben partiyle münasebetimi asla kaybetmedim. Partinin düz bir üyesi olarak il başkanı olana kadar belki bir iki, iki yıl daha vakit geçirdim. Bir buçuk iki yıl daha vakit geçtim. O anlamda burada bir görevde olmak veya olmamanın çok önemi yok. Siz eğer e, bir partiye, e, memlekete hizmet edeceği anlamında eğer inanıyorsanız, güveniyorsanız ve o işin peşinden koşarsınız ve o işin bayrağını sallarsınız. Bu bayrağı sallamak için illa işte omuzlarınızın üzerinde apoletler olmasına gerek yok.
Apolet olmasına gerek yok diyorsunuz. Hı hı.
Ee, İl Başkan Yardımcılığı görevinden tabii çok e, memnun oldum. E, Sayın Başbakanımız tarafından da tevdi edilmiş bir görevdi. E, layıkıyla yerine getirmeye çalıştık. Güzel çalışmalar yaptık. E, ama dediğim gibi birileri e, bu görevlere teslim alacak. Benim il başkan adaylığım söz konusu değildir. Asla söz konusu değil. Böyle bir talebim de yok.
Hı hı.
Siyasi kariyer ve hedef olarak da kendime il başkanlığımı koymadım.
Size verilirse?
Ee, yani teklif edilirse de ben bunu e, bu şekilde genel merkezimizde paylaşacağım. Ee, ben e, sadece bu işin ben merkezi veya üç beş kişi merkezi olduğuna da inanmıyorum. İzmir'de bu işi yapabilecek çok sayıda arkadaşımız var. Adalet ve Kalkınma Partisi bugün iktidar partisi.
E, şu an Türkiye'deki en önemli parti Adalet ve Kalkınma Partisi'ni ama İzmir'de temsil edecek İzmirli çok arkadaşımız var. E, bunların arasından birisi mutlaka seçilecek. Benim herhangi bir şey olmam, e, bir ünvan taşıyor olmamın hiçbir önemi yok. Ben seçilecek arkadaşımı gene partimizin genel görüşleri doğrultusunda sonuna kadar destekçisi olacağım, yanında olacağım.
Ee, çok dürüst bir insan olduğunuzu biliyorum.
Evet.
Onlarca program yaptık size. Yayın sonrasında da çok çay kahve içmişizdir. Şahsen de tanırız sizi. Ee, yine samimiyetle yanıt vereceğinizi bildiğim için soruyorum.
Evet.
Siz otuz Mart yerel seçimlerinde İzmir Teşkilatı olarak başarılı görüyor musunuz kendinizi?
Şimdi elbette ki eksiklikler var.
Aslında en çok tartışılan konu buydu.
Ya bunu buna bağlamamak lazım diye düşünüyorum. Ben çünkü başarılı olan iller de görevden alındı burada. Yani eğer bu çıkarsamayla gidersek yan, e, yanlışlık olur ama e, e, tabii Ankara başarılıydı ama görevden alındı.
İşte en somut örneğinden bir tanesi Ankara.
Başka illerde de var öyle, yani seçim kazanmış ve alınmış iller var. Burada teşkilatımızın kriterlerine yüzde yüz tam anlamıyla uyamamış teşkilatlarımız olabilir. İzmir'in de eksikleri olabilir. E, bu gönüllü işlerde yalnız şunu unutmamak lazım. Bu gönüllü işler çok zor işler ve insanları motive etmek, koşturmak gerçekten zor. E, gönüllü işlerde de insanlar bu apoletleri alana kadar koşuyorlar. Apoletleri aldıktan sonra da kendilerine biraz da rahatlık oluyor herhalde.
Biraz rahatlık mı oluyor?
O anlamda e, yani burada başarı veya başarısızlık kriterini çok koymamak lazım. Benim de içinde olduğum teşkilat şu veya bu şekilde çalıştı. Eksikler mutlaka var. Daha iyisi olabilir miydi? Mutlaka daha iyisi olabilirdi. Ama e, yani bu kesin başarısızdır. Sebebi e, işte bu sebeple de görevden alınmıştır gibi bir çıkarsamada bulunmanın ben yanlış olacağına inanıyorum.
Peki efendim, son sorum, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini etkiler mi bu değişimler?
Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde e, partilerin rolünün ne olacağını açıkçası ben e, fikren çok bilmiyorum. Yani partiler olarak ne kadar ön planda olunacak, ne kadar çok çalışmaların içerisinde olunacak, e, bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Çünkü Türk milleti olarak biz ilk defa bir Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçildiği bir seçime doğru gidiyoruz.
Cumhurbaşkanını seçeceğiz. Evet.
Burada partiler ne kadar, partilerin adayı mutlaka olacaktır ama e, bu adayın yanında partiler ne kadar ön planda olacak, ne kadar geri planda olacak, ne kadar çalışmalara katılacak, bunları ilerleyen günlerde partilerin genel merkezleri e, tarafından açıklanıyor olacak ve burada da işte teşkilatlara düşen görevler e, mutlaka e, tevdi edilecek teşkilatlara. Burada biz teşkilatın bugün itibariyle düz bir üyesi olarak ve bize de bir görev düşüyorsa biz de mutlaka sahada Cumhurbaşkanı adayımız her kimse onun seçilmesi için e, Adalet ve Kalkınma Partisi adına koşturuyor olacağız.
Anladım efendim. Ee, söylediklerinizden şunu çok net bir şekilde anlayabiliyorum. AK Parti İzmir İl Teşkilatı ve diğer görevden alınan teşkilatlar kapsamında aslında siz diyorsunuz ki isimlerin çok fazla önemi yok. Ahmet gider, Mehmet gelir, Ayşe gider, Fatma gelir. İsimlerden ziyade ortaya dökülen siyaset mantığının devam etmesi diyorsunuz.
Önemli olan bu siyasi partinin, bu davanın, bu ülkünün yürümesidir yani.
Bakalım biraz önce sorduğum sorulara da Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonrasında şahit olacağız.
Evet.
Çok çok teşekkür ederim. Siyasi hayatınızda başarılar dileriz size. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyelim sizler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar olsun.
Bizler teşekkür ederiz efendim. Sevgili seyirciler, bundan yirmi dokuz gün önce Aliağa Belediyesi'nin